Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün panç işi için panç iğnesine iplik nasıl takılır bunu öğreneceğiz. Kapağımızı çıkarıyoruz. üç tane inceden başlıyor. Orta kalınlıkta kalın iğnemiz var. Ben şöyle bir ip kullanacağım. Bunun için orta kalınlıkta olan iğnemi alıyorum ve makinamızın şurasına yerleştiriyorum ve sıkıyorum. Kapağımızı kapatalım. Şöyle bir ip geçirme aparatımız var. Bunu iğnenin uç kısmından içeriye doğru itiyoruz. Bu şekilde telimiz çıkıyor. İpi ucundan geçiriyoruz ve çekiyoruz. Aynı işlemi bir de iğnenin ön yüz kısmından şu şekilde delikten geçiriyoruz. Tekrar ipi içine alıyoruz ve çekiyoruz. İşte panç iğnemiz hazır.